Yüce Allah her yıl denizlerde milyonlarca yumurta bırakan balık türlerine bir sınır getirmiştir. Eğer bu yapılmasaydı bu balık türleri denizleri istila ederdi. Örneğin ıstakoz denize yılda yedi milyon yumurta bırakır. Bunların hepsi ıstakoz olsaydı birkaç sene içinde denizler ıstakozla dolardı. Mezgit balığı da yılda altı milyon yumurtlar. Bunların hepsi yaşasaydı bir senede denizler mezgitle dolardı. Ancak buna sınır getirilmiş ve denizlerde bir denge hakim olmuştur. Buna göre verilen örnek aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Fiziksel yasa, biyolojik yasa. Bir de bunlara ek olarak toplumsal yasa var. Bunlar evrendeki yasalardır. Külli irade Allah'ın sonsuz iradesi, cüz'i irade de Allah'ın insanlara bahşetmiş olduğu sınırlı özgürlük alanı olan cüz'i iradedir. İrade. Arkadaşlar, canlıların yapısı, beslenmesi, özellikleri, gelişimi ile alakalı olan yasalar biyolojik yasalardır ki burada da canlıların beslenmesi ve gelişimi ile alakalı bir vurgu var. Cevabımız bu yüzden biyolojik yasalar, yani B seçeneği olacak. Hazreti Mevlana bir gün eve gelir. Oğlunu üzgün görür, sebebini sorar. Oğlu hiç der. Hazreti Mevlana dışarı çıkar. Kapıda asılı bir kurt postu vardır. Onu alır üstüne giyer. Ellerini havaya doğru açıp ulumaya başlar. Oğlu babasının bu haline bakıp güler. Mevlana, evladım gördün mü der, dünya dertleri de işte böyledir. Kurt aslında korkutucu bir hayvandır ama sen o postun arkasında babanın olduğunu bildiğin için korkmadın ve güldün. İşte bütün dertlerin arkasında Rabbinin olduğunu bil ve ona güven. Bu hikayede kader ile ilgili kavramlardan hangisi anlatılır diyor arkadaşlar. Ecel varlıkların sonudur. Ömür doğumla ölüm arasındaki geçen süredir. Başarı alın teri döktükten sonra emeğin karşılığının alınmasıdır. Tevekkül ise Allah'a güvenmek, yalnızca ondan medet ummak, ona sığınmak anlamına gelir. Ki Mevlana'da bakın çizmiş olduğum bölümde güven kelimesini söylüyor arkadaşlar. Bu doğrudan tevekküldür. Bir insanın elinden gelen tüm gayreti gösterdikten sonra takdiri Allah'a bırakmasıdır. Cevabımız C seçeneği tevekkül olacak. Eksik verilen Maun suresi aşağıdakilerden hangisiyle başlamalıdır? Arkadaşlar Maun suresi yedi ayeti olan bir suredir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Erayetellezi yükezzibu biddin fezalikellezi yedul yetim ve la yehudde ala tamil miskin feveylün lil musallin ellezine hum an salatihum sahun ellezine hum yuravune ve yemneunel maun. Ayetimizde, ayetlerimizde, suremizde yetimin hakkını yiyen, namazı gösteriş için kılan insanların eleştirildiğini görüyoruz ve ilk ayet Maun suresinde Eraytellezi yükezzubu biddin olacaktır. Cevabımız B seçeneği.
Bu bilgiden hareketle Peygamberimizin kişisel özelliklerinden hangisine ulaşılabilir? Peygamberimize düşmanlık edenler bile en değerli eşyalarını gözleri arkada kalmadan ona emanet etmiştir. O, Medine'ye hicret edeceği zaman kendisinde bulunan emanetleri sahiplerine teslim etmesi için Hazreti Ali'yi görevlendirmiştir. Sabırlı olması, cesaretli olması, insanlık sevgisi ve güvenilir olması, sevgili Peygamberimizin lakabı El-Emin'dir, güvenilir insan demektir. Peygamberimiz kendisine verilen emanetlere gözü gibi bakardı ve Mekke'den Medine'ye göç edeceği zaman, yani hicret edeceği zaman Hazreti Ali'yi emanetleri sahiplerine teslim etmesi için görevlendirmişti. Bu da Efendimizin güvenilirliğiyle alakalıdır. Cevabımız D seçeneği olur. İnsanlar tek bir ümmetti. Allah müjdeciler ve uyarıcılar olarak peygamberler gönderdi ve beraberlerinde insanların anlaşmazlığa düştükleri şeyler konusunda aralarında hüküm vermek üzere kitapları hak olarak indirdi. Kendilerine apaçık ayetler geldikten sonra o konuda ancak kitap verilenler aralarındaki kıskançlık yüzünden anlaşmazlığa düştüler. Bunun üzerine Allah iman edenleri kendi izniyle onların hakkında ayrılığa düştükleri gerçeği iletti. Allah dilediğini doğru yola iletir. Bu ayet aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Varlıkların bu dünyadaki sonuna ecel, doğumdan ölüme kadarki geçer süreye ömür, Cenab-ı Allah'a güvenmek anlamına gelen kelime ise tevekkül denir. Burada insanların tek bir ümmet olduğu ve Allah'ın emir ve yasaklarının peygamberler aracılığıyla milletlere gönderildiği vurgusu var ve imandan bahsediyor arkadaşlar. İman Allah'ın emir ve yasaklarına inanmaktır. İmanın esaslarını da tevhid inancı oluşturur. Yani Allah'tan başka ilahlara tapmamak, onun eşinin ve benzerinin olmadığını, onun bir ve tek olduğuna inanmaktır. Ki ayetimizde de iman kavramı hakkında vurgu var. Cevabımız A seçeneği olur. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrenci cevapları arasında yer almaz? Allah yolunda harcama yapın. Kendi ellerinize kendinizi tehlikeye atmayın. İyilik edin. Kuşkusuz Allah iyilik edenleri sever. Bu ayeti dersinde öğrencileri ile paylaşan Ayla öğretmen tahtaya koronavirüs ile mücadelede Cumhurbaşkanı'nın ihtiyaç sahiplerine yönelik yardım afişini yansıtmış ve öğrencilerinden hem ayet hem de afiş yorumlamalarını istemiştir. İnfak Allah yolunda harcamak demektir. Koronavirüs sürecinde de ihtiyaç sahiplerine yönelik çalışmalar başlatılmıştı. Bu da infakın yapıldığı anlamına gelir. Allah yolunda harcamak demektir. İslam dini ihtiyaç sahiplerinin gözetilmesini tavsiye etmiştir. Evet, iyilik edin diyor bakın Cenab-ı Allah. Birlik ve beraberlik duygusu verilmeye çalışılmıştır. Hem ayetimizde hem de öğretmenin verdiği örnekte bunu görüyoruz. İslam dini paylaşmayı farz kılmıştır gibi bir şey çıkamaz. Çünkü ayetimizde Cenab-ı Allah insanlara birbirine yardımlaşmaları gerektiğini vurgular. Fakat paylaşmanın hükmü nedir? Farz mıdır? Vacip midir? Sünnet midir gibi bir şey göremiyoruz. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olur.
Bu hikayede Peygamberimizin hangi yönü anlatılmaktadır? Fakir hırsız, Medine'de kıtlık yaşanmaktadır. Aç bir Müslüman bir bahçeye girerek ağaçlardan hurma toplar ve yer. Fakat bahçe sahibi tarafından yakalanır, dövülür ve yediği hurmalara karşılık olarak elbiselerine el konulur. Sonra da fakir hırsız yanında kendini döven ve soyan bahçe sahibi olduğu halde Peygamberimizin yanına gelir. Fakir hırsız gördüğü davranıştan ötürü bahçe sahibini şikayet eder. Peygamberimiz her ikisini de dikkatle dinledikten sonra bahçe sahibine döner. O cahildi, sen ona öğretmeliydin. O açtı, sen onu doyurmalıydın. Bahçe sahibi önce fakir hırsızın elbiselerini iade eder. Sonra da ona attığı dayağı bedel olarak kendi ambarından yüz seksen kilo buğday verir. Sabırlı olması, adaleti, doğruluğu, cesareti. Bakın burada hırsızı o kişi, yani hurma ağacının sahibi buluyor ve dövüyor arkadaşlar. Efendimiz ise döven kişiyi uyarıyor. O cahil bilgisizliğinden yaptı, sen ona öğretmelisin. O açtı, sen onu doyurmalısın diyor. Bu da Efendimizin adalete vermiş olduğu önemdir sevgili arkadaşlar. Sosyal adalettir. Yani paylaşmadır. Cevabımız B seçeneği olur. Bu hikayedeki balıklardan üçüncü balık kaderle ilgili kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Bir yanı büyük bir nehre bağlı olan bir gölde birbirleriyle arkadaş olmuş üç balık yaşıyormuş. Bir gün nehirdeki balıkçılar gölün kenarına geldiklerinde üç arkadaş balıkları görmüşler. Yarın buraya gelir, ağzımızı şuraya atar, bu balıkları yakalarız diyerek çevreye de bir güzel kolaçan ettikten sonra gitmişler. Balıklardan birinin adı Ahsem imiş. Ahsem, balıkçıların davranışlarından amaçlarını sezerek hemen büyük nehre kaçmış, kendini kurtarmış. Ertesi sabah avcılar ağlarını attıklarında tehlikeyi Hazim adında ikinci bir balık da anlamakta gecikmemiş, ancak büyük nehire kaçmak için çok geç kalmış. Çünkü gölün nehirle birleştiği yeri balıkçılar kapmış. Aklına bir çözüm gelmiş. Sözde ölmüş bir balık gibi suyun yüzüne çıkarak hareketsiz bir durumda beklemeye başlamış. Balıkçılardan biri ölen bir balığı beğenmeyerek tuttuğu gibi nehir tarafına doğru fırlatmış. Balık çırpına çırpına nehre kadar varmış. Bir çırpıda nehre atlayıp avcıların elinden kurtulmuş. Üçüncü balık tam bir güçsüzlük ve umursamazlık göstermiş. Yaklaşan tehlikeye gafil kalmış fakat ağlar atıldıktan sonra aklı başına gelmiş. Tabii artık iş işten geçmiş. Son bir çabayla şuraya buraya atılmışsa da sonunda ağ yakalanarak balıkçıların eline düşmüş. Ömür, rızık, başarı ve başarısızlık. Şimdi arkadaşlar, İslam'ın inanç esaslarından biri de kader ve kazaya imandır. Fakat kader ve kazayı doğru irdelemek gerekir. Bize düşen Allah'ın takdir ettiği kaderimize uygun bir yaşam, elimizden gelenin en iyisini yapma ve daha sonra Allah'a güvenmektir. Burada balık hiçbir emek sarf etmiyor, üçüncü balık. Dikkat edin.
Umursamıyor, güçsüzlük sergiliyor ve daha sonra da avcıların eline düşüyor. Bu aynı zamanda e, herhangi bir çaba harcamamak anlamına da geliyor ve balıkçıların eline düşmesi başarısız olduğu da bize göstermektedir. Cevabımız D seçeneği olur. Bu karikatür ve hadisten İslam'ın korunmasına önem verdiği haklardan hangisine ulaşılabilir? İçki tüm kötülüklerin anasıdır. Hadisi şerif. Malın korunması, neslin korunması, canın korunması ve dinin korunması. Arkadaşlar, Peygamber Efendimizin hadisi içki tüm kötülüklerin anasıdır. İçki insanın doğruyu düşünebilme yetisi olan aklı kullanamamasına sebep olur. Bakın burada da kişinin intihar edeceğini görüyoruz arkadaşlar. Önünde de bir içki var. Haliyle bu da canın korunması ilkesi kapsamında değerlendirilir. Cevabımız C seçeneği. Aşağıdaki ayetlerden hangisinin konusu İslam'ın ana kaynaklarından biri olan ahlak ile ilişkilendirilir? Bugün size dininizi kemale erdirdim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım. Din olarak sizin için İslam'ı beğendim. Burada iman üzerine bir vurgu var İslam'ın ana konularında. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette hüsrana uğrayacaklardan, uğrayanlardan olacaktır. Yine Ali İmran suresinde de inanca bir vurgu var. Onun koyduğu yasalarla denizde akıp gitsin diye gemileri de hizmetinize verdi. Arkadaşlar burada da evrendeki düzene ve fiziksel yasalara bir vurgu var. Ey inananlar, zannın bir çoğundan sakının. Zira zannın bir kısmı günahtır. Birbirinizin suçunu araştırmayın. Kimse kimseyi çekiştirmesin. Hangi biriniz ölü kardeşin etini yemekten hoşlanır, ondan tiksinirsiniz, Allah'tan sakının. Bakın burada insanların birbirine karşı olan görev ve sorumluluklarına değinilmiştir. Özel hayatın gizliliği, e, gıybet gibi kavramlara vurgu yapılmıştır. Yani dedikoduya vurgu yapılmıştır. Kimse kimseyi çekiştirmesin diyor Cenab-ı Allah. Bu da doğrudan ahlak ile ilişkilendirilir. Cevabımız A seçeneği olacaktır.